Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Legion Network'ün update'inden bahsedeceğim. Arkadaşlar bunu yapmamız gerekiyor çünkü resmi duyuru kanallarından videosuyla beraber yayınladılar. Birçok arkadaşımız bundan haberi yok. Burada biriktirdiğiniz tokenlar kaybolabilir arkadaşlar. O yüzden biraz sonra sizlere anlatacağım işlemleri yapmanız gerekecek. Arkadaşlar burada yapacağımız işlemler buradan private key alıp MetaMask cüzdanımıza import etmek olacak. Sizler zaten Legion Network'te kendi referanslarınızı kastınız ya da oyunlar oynayarak Lgx token kazandınız arkadaşlar. Şimdi ben Legion Network uygulamasına giriş yaptım. Bunun yanı sıra arkadaşlar ben sizlere şimdi mobilden anlatacağım bunu. Sizler de eğer MetaMask kullanmayı bilmiyorsanız videonun açıklama kısmındaki MetaMask eğitim videosunu izleyebilirsiniz ama ben ne olur ne olmaz diye şimdi sizlere tekrardan MetaMask'ı göstermiş olacağım. Hemen tekrardan ana sayfaya geliyorum. Gördüğünüz gibi MetaMask butonu burada mevcut arkadaşlar. MetaMask'a tıklıyorum. Cüzdanımı açıyorum. Sevgili arkadaşlar, MetaMask cüzdanımıza bizim Binance Smart Chain ağını eklememiz gerekecek. Hemen burada bir şifremi girip ana sayfaya geçiyorum. Sizler arkadaşlar MetaMask eğitim videosunu izlediğiniz zaman zaten MetaMask nasıl kurulur, cüzdan nasıl açılır bunları öğrenmiş oldunuz. Şimdi hep beraber bizler burada Ethereum dışında Binance Smart Chain Network'ünü ekleyeceğiz. Peki bunu nasıl ekleyeceğiz? Sizler mobil cüzdanınıza sol üst tarafta bulunan 3 çizgiye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Settings bölümüne tıklayıp Network kısmına geliyorsunuz. Buradan Add Network diyorsunuz. Network name'i gerekecek bize. URL, Chain ID, sembol ve yine bir URL gerekecek. Yine videonun açıklama kısmında Binance Smart Chain ağını ekleyeceğimiz bu URL'leri alacağımız linki bırakmış olacağım sizlere. Sayfa bu arkadaşlar. Buradan bizden ağın adını istiyor. Hemen geliyorum, kopyalıyorum Smart Chain. Yapıştırıyorum bunu. Daha sonra RPC URL diyor arkadaşlar. Onu kopyalıyorum. Geliyorum bunu. Chain ID diyor. Geliyorum, onu kopyalıyorum hemen. 56. Sembolün BNB. Bunları manuel olarak da yazabilirsiniz. 56. Buraya geliyorum, BNB yazıyorum. Büyük harflerle yazalım. Daha sonra yine tekrardan bir URL istiyor. Geliyorum. Block Explorer URL'sini alıyorum. BSC Scan arkadaşlar. Hemen bunu da şöyle kopyaladım. Yapıştırdım. Add dedim arkadaşlar. Şu anda benim Binance Smart Chain ağım buraya ekleniyor. Sizler masa üstünden de yapıyorsanız zaten videonun açıklama kısmındaki MetaMask eğitim videosunu izlediğiniz zaman nasıl yapıldığını öğreneceksiniz arkadaşlar. Bunu ekledim. Gördüğünüz gibi Smart Chain ağım eklenmiş oldu. Peki arkadaşlar bizler şimdi ne yapacağız? Tekrardan Legion Network uygulamama geliyorum arkadaşlar. Şifremi gireceğim. Burada arkadaşlar Wallet kısmına geliyorum.
Burada sağ üst tarafta bulunan 3 çizgiye tıklayıp Export Private Key diyorum arkadaşlar. Buradan şifremi gireceğim şimdi. Şifremi girdim, confirm diyorum ve arkadaşlar bana private key'imi verdi. Bunu kopyalayacağım. Biraz sonra MetaMask'a gidip import edeceğim. Kopyaladım bunu arkadaşlar. Evet, geldim tekrardan Binance Smart Chain ağının seçildiğine emin olun arkadaşlar. Smart Chain yazıyor gördüğünüz gibi. Sol üst tarafta bulunan 3 çizgiye tıklıyorum. Buradan sevgili arkadaşlar Account birim bölümündeki ok işaretine tıklayıp Import an Account diyorum. Oradan kopyaladığım private key'i buraya yapıştırıyorum. Import diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi import edildi buraya. Tekrardan burayı kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Account 2'de Smart Chain ağında ben şu anda bunu import etmiş oldum. Ve arkadaşlar geleceğim buraya Import Tokens tıklayıp buraya Legion Network ekleyeceğim. Ama öncelikle benim Legion Network'ün Lgx token'ın smart kontratına ihtiyacım var. Tekrardan CoinMarketCap'e gidiyorum bu sefer. Arkadaşlar CoinMarketCap'te Legion Network'ün profiline geldiğiniz zaman Binance Smart Chain BEP20 ağındaki kontrat adresini görüyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar, Import Tokens bölümüne tıklayıp token adresini yapıştırıyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Lgx ve token sayısı otomatik geldi. Import diyorum arkadaşlar. Ve LGX'ler buraya eklenmiş oldu. Sevgili arkadaşlar, bizler Legion Network'ün scam ya da scam olmadığını bilmiyoruz. O yüzden bizler buraya para yatırmadığımız için sadece para gelene kadar scam diyoruz. Yani para geldikten sonra bizler para kazandık diyebiliriz. O yüzden bu tür projeleri kesin gelecek gözüyle bakmayın lütfen. Yoksa çok üzülürsünüz. Yapılması gereken işlemler arkadaşlar Trust Wallet'ta da aynı şekilde yine Binance Smart Chain ağında buradaki aldığınız private key burayı import etmeniz gerekiyor. Biraz önce anlattığım adımlar gibi import ederseniz arkadaşlar böyle bir account 2 profil açılacak sizlere. Söylediğim gibi kullanmadığınız bir MetaMask cüzdanı olsun bu mutlaka. Ve arkadaşlar burada 24 Nisan'da sizlerin takas işlemleri gerçekleştirirken fee ücreti ödeyeceğiniz için hesabınızda da mutlaka BNB olması gerekiyor. Sizler MetaMask eğitim videolarını izlediğiniz zaman zaten buraya nasıl BNB gönderilir ya da herhangi bir borsadan bir borsaya nasıl coin transferi yaparken buraya da aynı şekilde kontrat adresini alarak arkadaşlar, cüzdan adresini alarak bu şekilde buraya BNB gönderebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bunlardı. Sizlere import etmeyi gösterdim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.